Ne zaman bir yakını ölse birinin, onu ilk ölüm sanır, kalır o. Ne zaman bir sevdiği ölse birinin, onu en ölüm alır, kalır o. Ne zaman bir saydığı ölse birinin, onu hep ölüm bulur kalır o. Ne zaman bir bildiği ölse birinin, onu son ölüm sayar, kalır o. Ne zaman bir umduğu ölse birinin, onu yok ölüm duyar, kalır o. Ne zaman bir her şeyi ölse birinin, kendini ölümlere yaşar kalır o. Ne zaman bir kendisi ölse birinin, ölümlerde kendini yaşar kalır o. Önce büyük büyük düşündüm. Sonra büyük büyük yaşadım. Ne varsa onlar aldı. Şimdi bana küçük bir ölüm kaldı.